Efendim herkese merhabalar. Uluslararası Casusluk, İhanet Şebekesi ve dünyada neredeyse bütün Avrupa ve Orta Doğu'daki bütün istihbarat servislerinin maşası olan P K K terör örgütü teslim olmak zorunda kaldı ve teslim oldu. Tabii bunun adına işte silah, silah bırakma deniyor resmiyette ama gerçek anlamda P K K terör örgütü teslim oldu. Peki bu teslimiyetle ilgili e, Türkiye'de kanın durmasını istemeyen, kandan beslenen, e, bu devletin büyümesini, güçlü olmasını istemeyen, devletin kendi tarihi dokusu ve kodlarıyla barışıp bir arada yaşamasını istemeyen, e, Batı'nın içimizdeki aparatları, e, Bizantinist Kemalistler, e, Tengrici Türkçüler, İslam karşıtı, sözde Türkçüler, büyük çoğunluğu arkadaşlar bunların Türk değil. Büyük çoğunluğu e, Türk değil, onu hemen söyleyeyim. Ve bu, bu milletin Türk'ü, Kürd'ü, Laz'ı bütün unsurlarıyla, Müslüm ve gayrimüslim unsurlarıyla bir yek vücut olmasını istemeyenler bu sürecin aleyhinde her türlü kirli ve yalan propagandayı e, devreye koydular ve kamuoyunun aklını çelmeye çalışıyorlar. Şimdi ben size e, sırayla çok basit bir şekilde terör örgütünün silah bırakma ve kendisini feshetme sürecini anlatayım. Birinci aşamada hatırlarsanız yirmi bir Ekim'de e, Milliyetçi Hareket Partisi e, Genel Başkanı ve Cumhur İttifakı e, ortağı Sayın Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla başlayan bir süreç oldu. Ve e, akabinde işte Demliler İmralı'ya gidip gelip görüşmeler yapıldı ve sonuçta e, terör örgütü lideri Abdullah Öcalan çıktı, konuştu, kendinizi feshedin dedi. Emperyalizm bizi kullandı, aynen bunu söyledi. Batılılar bizi kullandı, kardeş kavgası çıkarttı. Bu kardeş kavgasını durduruyoruz. Emperyalizmin uşağı olmaktan vazgeçiyoruz dedi. Ve e, bu çağrıyı da Öcalan yirmi yedi Şubat'ta yapmıştı. İkinci aşamaya geçildi Öcalan'ın çağrısından sonra. E, terör örgütü P K K'nın Avrupa, Suriye ve Irak kanadı e, arasında çok ciddi çatışmalar çıktı. Halen de ben ilk başta da söylemiştim. Burada önemli olan Avrupa kanadı şöyle, çünkü Avrupa kanadı örgütün finans kanadı, önemli bir finans kanadı. Avrupa'daki Türk işçilerden, yani Doğu, Güneydoğu kökenli Türkiye vatandaşı olan işçilerden haraçlar, e, vergi adı altında haraçlar topluyor, soygun yapıyor. Ve P K K'nın Avrupa kanadı çok ciddi bir uyuşturucu ağ network'ü, Avrupa'ya uyuşturucu dağıtan network ve oradan da kayıt dışı bir ciddi bir gelir geliyor. Eğer bunlar yanaşmazsa bu silah bırakma işi çok zor olur dedim. İkincisi Suriye'ydi. Suriye'de e, Y P G biliyorsunuz, o da P K K. Y P G bu işe katılmazsa e, onlar tost olacak dedim. Yani bunu çok açık bir şekilde söyledim. Ama birazcık uğraştıracak bizi. Ve e, sonuç çıktı ortaya. P K K Avrupa kanadıyla anlaştılar ve beş ile yedi Mayıs'ta iki tane kongre yaptılar.
E, on iki Mayıs'ta bu kongrede alınan kararları on iki Mayıs'ta DEM üzerinde kendileri açıkladılar. E, fesih kararını açıklamasını deklare ettiler ve silahları bırakacaklarını söylediler. Bu, bu ara, bu süreçte arkadaşlar yani e, yirmi bir Ekim'den Mayıs ayına kadar tam sekiz ay inanılmaz bir kara propaganda, yalan propaganda yaptı. Özellikle burada şaşırtıcı olan, kamuoyu tarafından şaşırtıcı bir şekilde karşılanan Cumhuriyet Halk Partilerin Ekrem İmamoğlu tayfasının e, mevcut e, Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki başındaki adamları inanılmaz bir kara propaganda yaptılar. Tabii ulusalcılar, faşistler, Kürt faşistler, Türk faşistler e, çok ciddi anlamda bu e, yalanlar üzerine kurulu bir kara propaganda yaptılar ve bu e, kanın durmaması için ellerinden geleni yaptılar. Fakat e, Türkiye bu konuda e, Türkiye dik durdu, Öcalan da dik durdu. Öcalan zaten dik durdu dediğim yayımladığı bildiri kesin ve katı emirdi. Öcalan P K K'de çok net söyleyeyim, çok net. P K K kadroları için Öcalan bir tanrıdır ve e, P K K'liler tanrılarından gelen buyruğa uydular. Şimdi e, üçüncü aşamaya geçtik arkadaşlar. Esas e, yoracak fiil olarak diğerleri o iftira yalanlar sadece mide bulandırıyor ama bizleri yoracak, bu devleti birazcık uğraştıracak olan üçüncü aşamadır. Çünkü üçüncü aşamada silah bırakma ve silah bırakma, fesih ve silah bırakma süreci. Silah bırakma sürecinde arkadaşlar yine sizi yanıltıyorlar. Çok büyük yalanlar söylüyorlar. Birleşmiş Milletler yok, Avrupa yok, Batı yok, Transatlantik İttifak yok, hiç kimse yok. Sadece Türkiye var, Bağdat yönetimi ve e, Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi var bu işin içerisinde. Çünkü orada konuşlu oldukları için ve hepsinin tepesinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti Milli İstihbarat Servisi olan M İ T var. Adı da zaten Milli İstihbarat. M İ T'in M İ T bu fesih sürecini ve silah bırakma sürecini takip edecek. Silah teslim etme sürecinde Türkiye Kürt Bölgesel Yönetimi ile Bağdat Yönetimi ile birlikte yürütecek dedim. <clears throat> Süreçte tekraren söylüyorum. Kesinlikle Birleşmiş Milletler veya başka bir batılı ülke, herhangi bir Afrikalı ülke bile yok. Rus, Mus hiç kimse yok. Türkiye ve Irak Federal e, Cumhuriyeti bu işi yürütüyor. E, çünkü silah bırakma süreci zaman alacak ve e, örgüt Irak'ta üstlenmiş durumda. Önemli olan bu iradeyi ortaya koyup sürecin başlamasıydı ve bu sürecin başlatmasını Türkiye Cumhuriyeti Devleti başardı.
E, P K K'nın lider kadrosu için e, konuşulan herhangi bir ülke yok. Bakın tekrar söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, terör örgütüyle bu lider kadrosu, lider kadrosu e, yani adı öyle ama bu katiller sürüsünün, o e, savaş baronlarının nereye gideceklerine dair herhangi bir konuşma, anlaşma falan yok. Ancak e, bunlar kesinlikle Türkiye'ye gelemeyecekler. Ve bu savaş baronları için arkadaşlar bir af yok. Af süreci falan söz konusu değil. Örgüt kendisini feshettikten ve silahları bıraktıktan sonra Irak'ta kalmaları bizim için bir tehdit oluşturmaz. Ve tehlike de oluşturmaz. Kıpırdadıkları anda devletin demir yumruğu kafalarında patlar, çok net söyleyeyim. Süreç arkadaşlar, siz o kara propagandalara bakmayın. Ekrem İmamoğlu tayfası ve Ekrem İmamoğlu'nun Cumhuriyet Halk Partisi'nin tepesine atadığı kadroların yalanlarına, sosyal medya algılarına bakmayın. Süreç tamamen harfiyen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin istediği gibi yürüyor. Hatırlarsan Suriye ile ilgili de bunlar kara çalarken hiç endişe etmeyin, hiçbir şey yok. Her şey Türkiye'nin gözetimi ve kontrolü altında gidiyor diyordum. İşte sonucu gördünüz. Ee, ve en kritik, kritik aşama arkadaşlar, terör örgütü yöneticilerinin Öcalan'ın çağrısına uyarak kendilerini feshettiği ikinci aşamaydı. Çünkü söylemiştim, benim bir endişem vardı. Avrupa, Suriye ve Kandil kanadının birbiriyle ciddi bir çatışma süreci yaşayacağını yaşadılar ama sonuçta anlaştılar. Şu anda e, Y P G'yi dışarıda tutmuş gibi oldular. O da e, bitti yani dün Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın bizzat açık açık kameraların önünde mikrofonlara Ahmet El Suriye Cumhurbaşkanı Ahmet El Şara'ya şu DAEŞ'lilerin tutulduğu cezaevlerinin yönetimini Suriye devralsın demesi, siz devralın demesi, bu P K K'nın bitirildiğini, Y P G'nin bitirildiğini Amerikan Devlet Başkanı'nın adıyla e, ağzından ilan edildi. Y P G biliyorsunuz Amerika'nın kurduğu bir örgüttü. Detaylara girmeyelim. Şimdi bu önceki süreçlerle bu yaşadığımız karıştırılmamalı. Bu geçici süreyle silah bırakma falan değil. Terör örgütünün kendisini fesih ve silahların tümüyle bırakma kararı ve bu silahların tamamı Türkiye teslim alacak. Hepsini tek tek kayıt altına alacak, soruşturacak, kendideki devletin datalarındaki balistik raporlarıyla karşılaştırılacak. O silahlar hangisi suç işlemiş, hepsi ortaya konacak. E, terör örgütü P K K kurulduğundan bu yana ilk kez böyle bir karar aldı arkadaşlar. Öcalan daha önce de çağrı yaptı ancak P K K'nın çağrıya uyarak kongre kararıyla fesih ve silah bırakma talebi Öcalan'da ilk kez geldi ve e, geldi ve P K K buna uydu. Devlet terör örgütünü bizzat örgütü kurana kapattırdı, feshettirdi. Bu olağanüstü bir başarı. Bu dünyada eşi benzeri çok az görülen bir iş. Bunu Türkiye başardı. Bu süreci öncekiler, tekrar söyleyeyim, hiçbir şekilde benzetmeyin.
E, bu süreç öncekine benzetenlerin çok net söylüyorum. Ya cahiller ya da art niyetler. O sosyal medya sokaktaki adamlar cahil, cahil kendi e, şeylerini, siyasi ağababalarının sözlerine inanıyorlar, itibar ediyorlar ama çok büyük bir e, yanlışın içerisindeler. E, ve önceki süreçte adamlar doğrudan e, sahaya hakimdiler. Doğu ve Güneydoğu'da alana hakimdiler, neredeyse aktiftiler. Şu anda Türkiye'de operasyon yapabilecek, terörist eylem yapabilecek kabiliyeti yok örgütün. Irak'ta zaten e, Barzani yönetimi de bunlardan nefret ediyor, istemiyor. E, Yekiti yani Talabani yönetimi de bunları istemiyor ama Barzani'ye karşı kullanmak için bunların arkasında duruyor. Ona emin olun. Çünkü yapıyı çok iyi biliyorum, Kuzey Irak'taki yapıyı. Ve bunlar şimdi Talabani kendilerini kullandıklarını iyi biliyorlar. Barzani'nin kendilerini istemediği zaten açık açık ilan ettiler ve çatışıyorlar da. Bunlar mecburen kendilerini ya feshedeceklerdi ya Türkiye Devleti'nin e, Devlet Bahçeli ağzıyla söylediği gibi silahlarıyla birlikte gömüleceklerdi. Bunlar silahlarla gömülmeyi göze alamadılar, feshettiler. Süreçten kim rahatsız diye bakıyoruz. Tekrar söylüyorum. İşte Bizantinist Kemalistler, cahil Atatürkçüler, Cumhuriyet Halk Partisi ve Ekrem İmamoğlu kanadı. Niye rahatsızlar? Çok basit. Bu sorunun cevabı çok basit arkadaş. Bu süreçten rahatsız olan bu kadro kim? Bunlar demin oylarıyla belediye başkanlıklarını kazanıp hırsızlık yapan insanlar. Bunlar rahatsız. İkincisi, e, Ekrem'i, Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı yapmak için bu oylara ihtiyacı olan kesim. Yani Ekrem İmamoğlu kanadı. Onlar bu oylara çok güveniyorlardı. Bunun olamayacağını anladıkları için şimdi süreci baltalamak için inanılmaz çaba sarf ediyorlar. Bu konuda hiçbir şekilde başarılı olamayacaklar. Tekraren ve son kez söylüyorum, silah bırakma teslim süreci biraz uzayacak çünkü birkaç aya yayılacak. O örgüt üyelerinin hepsini toparlanması, alanlardan getirilmesi, silahların önce P K K üst yönetimi veya tayin edeceği kadroların bunları toplayıp Irak e, güvenlik birimleri ve Barzani güvenlik birimleri üzerinden bir alana getirilecek. Bunlar hepsi Türkiye tarafından tek tek sayılıp seri numaralar falan hepsi kaydedilecek ve devralınacak. Ondan sonra bunların e, terör eylemine katılmayanların Türkiye'ye gelip teslim olma süreçleri konuşulacak. Ben size şunu çok net söyleyeyim. üç bin beş yüz dört bin arasında bir teröristin e, eylemlere katılmadığı, e, toplam terörist sayısı o. Onların içerisinde eylemlere katılamayanların da Türkiye'de gelip yaşama şansları yok. Niye yok? Adam geldi doğuda, işte diyelim bizim Erzurumlu, Erzurum'un X ilçesinin Y kasabasında, ilçesi köyünde yaşıyor. Geldiğinde e, o köy terörden zarar gördü. Onun hesap sormayacağını mı sanıyorsunuz?
P K K'den silah bırakıp gelenin bu anlamda sosyal olarak Türkiye'de yaşama şansı yok. Yani düşünün, benim oğlum, yani ben duygusal hareket eden bir insanım mesela, örnek olarak diyorum. Benim oğlum teröristler şehit olmuş ve ben bir bakıyorum bir terörist silahı bırakmış gelmiş benim yan binada, hatta aynı binada veya arka sokakta veya benim mahalleme gelmiş. Ben bunun hesabını sormayacak mıyım? Yani bu tür ferdi sosyal tepkiler olacak. Dolayısıyla onların da bu ülkede yaşama şansı olmayacak. Ee, Ekrem İmamoğlu ve çetesi, avanesi, e, Cumhuriyet Halk Partisi şu anda Ekrem İmamoğlu'nun e, partisi. Bunlar bunu istemiyorlar. Tabii bunların aparatları var. İşte ulusalcılar, faşistler, Zafer Partililer, bilmem ne. Onlar bunlar hiçbiri istemeyecekler. Siz bunlara aldanmayın. Bakın bugüne kadar hep söylüyorum. Bu yalanlara, propagandalara aldanmayın. Her şey yolunda gidiyor. Ee, bu süreç zaman alacak ama zaman dedim yani birkaç ay, e, birazcık e, vakit alacak. Gerisi kendiliğinden bitecek, buna emin olun. Esas korktukları bunların Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın sivilleşmesi. Anayasanın halkın anayasası olması. Şu anki anayasa biliyorsunuz darbecilerin, katil Kenan Evren'in, o faşist cehennemi boylayan o e, ve ekibinin anayasası. Halkın anayasası değil. Bunların tek korkusu bu. Halkın anayasasının, e, halkın kendisine anayasa e, yapıp bunu yürürlüğe koyması. Halk anayasası olunca beyaz Türklerin, dönmelerin, çok net söylüyorum, kriptoların, terörizme meyilli olanların, terörist severlerin, ayrılıkçıların, her türlü terörist faaliyete teşebbüs edenlerin yaşama şansı olmayacak hukuken ve kanun silahlı kuvvetlerine terörizmle mücadelede önünü açtığında hiçbir güç, çok net söylüyorum, hiçbir güç e, bunların önünde duramaz. Çok net söylüyorum. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.